Ve on üçüncü Cumhurbaşkanı'nı belirlemek için on dört Mayıs'ta seçmenin önüne nasıl bir pusula gelecek? İşte bu soru Y S K'da çekilen kurayla yanıtını buldu. dört Cumhurbaşkanı adayının sıralaması da belli oldu.
Kur'an'ın ülkemize ve tüm Cumhurbaşkanı adaylarına hayırlı olması dileğiyle kura çekimi işlemine başlıyoruz.
Bir kavanozda aday isimleri vardı, diğerinde rakamlar. Kameralar önünde çekildi kuralar. Cumhurbaşkanı adaylarının on dört Mayıs'ta Birleşik Oy Pusulası'ndaki yerleri belli oldu.
Recep Tayyip Erdoğan,
Bir, bir, ileri diyorum on dört Mayıs'ta.
İsimleri tek tek Y S K üyeleri çekti, sıralamayı ise o adayın temsilcisi olarak gelen avukatın şansı belirledi.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Sandık günü seçmenin önüne işte böyle bir pusula gelecek on üçüncü Cumhurbaşkanını seçmek için.
birinci sırada Sayın Recep Tayyip Erdoğan, ikinci sırada Sayın Muharrem İnce, üçüncü sırada Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve dördüncü sırada Sayın Sinan Oğan şeklinde belirlenmiştir.
yirmi Mart'ta askıya çıkarılan seçmen listelerine itiraz içinse yarın son gün. Çünkü listeler iki Nisan'da askıdan indirilecek. Depremzede seçmen başta olmak üzere kendi illerinden taşınmak zorunda kalanların bulunduğu yerde oy kullanabilmeleri için adres değişikliğini tamamlamış olmaları gerekiyor. Depremzede seçmen afet bölgesinde de yerinde oy kullanabilecek. Y S K heyeti salı günü bir kez daha deprem bölgesine giderek eksikliklerin giderilip giderilmediğini tespit edecek.